Merhabalar arkadaşlar, Matematik Kaptanı kanalına hoş geldiniz. Ben Samet Hocanız. 3-4-5 yayınlarından devam ediyorum. Test 6'dayız beraber. İlk sorumuzla başlayalım hazırsak. Bu sorumuzda paralellik verilmiş ya. Şöyle sivri kısım var ya, şuraya bir tane paralel çizelim. Daha sonra şunu da şu şekilde uzatalım sola doğru. Bir dakika. Evet. Şu şekilde sola doğru uzatalım burayı da. Tamam. Şimdi paralelliğimizi çizdikten sonra zikzak var burada. Mesela bu 45 sağ kısma bakıyor. 20 sağ kısma bakıyor. Şuradaki açı mesela alfa olsun. Alfa sola bakıyor ve 15 sola bakıyor. Sağa bakanların toplamı sola bakanların toplamına eşit olduğu için sola bakan ne var? Alfa artı 15 eşit olacaktır sağa bakan 20 artı 45'e. Burayı düzenlersek burası kaç yapacaktır? 65. 15'i karşıya atarsak alfa eşittir 50 olacaktır. Yani şu kısmı siliyorum artık, burası 50 olacaktır. Şuranın tamamı 100 olduğuna göre şuraya kaç kaldı arkadaşlar? 80. Bunlar da birbirine paralel. Biz paralel çizdik. Toplamları kaç olacak? 180. O zaman buradan x değerimiz 100 olarak cevabımız A şıkkı olacaktır. Evet, ikinci sorumuza geldik. Şunlara isim verelim. Burası x olsun. Şu kısım x olsun. İkizkenar olduğu için buralarda y, y olacaktır. Aynı şekilde. Şimdi bizlere alfayı soruyor. Burada bir tane bağıntı var. Şuraya baktığımız zaman x artı y artı alfa, orası tam açı olduğu için, yarım açı olduğu için 180 derece olacaktır. Daha sonra hocam şu kısma isim verelim. Burası 180 eksi 2y olacaktır. Şu kısımda 180 eksi 2x olacaktır. Şimdi üçgende, büyük üçgene baktığımız zaman şuradaki açıların üçünün toplamı 180'e denk olacaktır. Toplayalım. 62 artı 180 eksi 2y artı 180 eksi 2x eşittir 180 derece olacaktır. Sağ taraftaki 180 ile soldakini götürdük. Daha sonra geriye kalanları toplarsak burası kaç yapacaktır? 242.
Eksi 2y eksi 2x. Bunları alıp karşıya gönderirsem 2x artı 2y olarak geçecektir. Diğer eşitlikte de 242 değeri kaldı. Buradan biz x artı y'yi bulmak için iki parantezini alır isek x artı y eşittir 242'den her tarafı aynı anda 2'ye bölmemiz yeterli olacaktır. Burada 2'ye böldük gitti. Buradan x artı y'nin toplamı 121 olarak geldi. Daha sonra yukarıdaki denklemime gittim tekrar. Şuradaki x artı y'yi siliyorum. Bunların yerine 121 yazıyorum. 121'i de karşıya atarsak alfa eşittir 180'den 121 çıktığı zaman 59 derece olarak cevabımız B şıkkı olacaktır. Evet, üçüncü soruda paralellik verilmiş. E, F ve DG'nin, hatta bir de AB'nin 3 tane paralelliğim var. Ben şöyle yukarıdan bir paralellik çizersem sivri kısımdan. Şimdi arkadaşlar şurada şöyle bildiğimiz dereceleri yazalım. Mesela bunlara isim vermem lazım öncelikle A, A diye. Daha sonra ne yapabiliriz? Şöyle yapalım arkadaşlar. Şu kısım, şurada şeyi görmenizi istiyorum. Bir tane Z kuralı var. Şöyle göstereyim sizlere onu. Daha net olması açısından. Z kuralımız, şuradan başlıyorum. Şöyle geldim. Aşağı doğru indim. Tekrar şöyle geldik. Yani şu kısmın tamamı 50 olacaktır. Alfa olduğu için burası, biz buraya 50 eksi alfa yazabiliriz. Daha sonra şuraya bakalım. Şu sağ kısım var ya. Şu sağ kısma bakalım. Şurada da U kuralı var. Yani şurası ile şurasının toplamı 180 mi? Evet. O zaman 180'den 50 ve alfayı çıkartırsak şuradaki değeri bulacağız. 180'den alfayı ve 50'yi çıkartırsak oradaki değer şurası 130 olacaktır. 130 eksi alfa olacaktır. Yazalım. 130 eksi alfa olacaktır. Evet, daha sonra ne yapacağız arkadaşlar? Şunu yapmamız lazım. Bizlerin kurallardan gidiyoruz hep. Şunu görmemiz lazım aslında. Şuradaki iki açının toplamı ile şuradaki iki açının toplamı birbirlerine eşit mi? Evet, çünkü burada U kuralından dolayı bunlar 180. Yani x artı 50 eksi alfa. Burası 180, doğru mu?
Eşittirimizi koyduk. Şu ikisinin toplamı da 180. 130 eksi alfa artı y, bunlar da 180 olacaktır. Yani burada iki tane eşitlik bulduk. Daha sonra sol taraftaki eksi alfa ile sağ tarafta eksi alfa birbirlerini götürecektir. Bizlere x eksi y'yi sorduğu için şu y'yi sol tarafa atarsak solda x vardı. Y de eksi olarak geçerse x eksi y olacaktır. 50'yi de sağ tarafa atarsak 130'dan 50 çıkarttığımız zaman 80 olarak x eksi y'yi bulacağız. Buradan cevabımız C şıkkı olacaktır. Ölçüsü 2x eksi 10 olan açı x'in kaç tam sayı değeri için dar açı olur diye soruyor. Dar açı neydi arkadaşlar? 0 ile 90 arasındaki açı ölçülerine biz dar açı diyoruz. Yani bizim 2x eksi 10 değeri 0'dan büyük, 90'dan küçük olmak zorunda. Buradan yola çıkarak x'i soruyor tam sayılarını. X'i yalnız bırakmamız lazım. Eksi 10'dan kurtulmak için eşitliğin her tarafına artı 10 ekleyeceğiz. Artı 10, artı 10. Şimdi burası 10 küçük. Şu artı 10 ile eksi 10 gitti. 2x küçük kimden? 100'den. Hocam 2x var. Çarpım durumunda her tarafı 2'ye böleceğim. Burada 5 küçüktür x küçüktür 50 olarak gelecektir. Bizler burada eşitlik olmadığı için kaç tane sayı olduğunu nasıl bulacağız? 50'den yani ilk terimden son terimi yani 5'i çıkartacağım. İkisinde de eşitlik olmadığı için ekstra eksi 1 diyeceğim. Tamam mı? İkisinde olmadığını bunu yapıyoruz. Eşittir. Aslında burada eksi 6 oldu artık. Bu da 44 olacaktır. Yani cevabımız A şıkkı olacaktır. Evet, 5. sorumuza geldik. Şimdi 5. sorumuzda bizlere D1, D2'nin paralel, D3 ile D4'ün paralel olduklarını söylüyor. Şimdi bizlerin alfayı bulmak için şöyle yapacağım ben. Şuradaki alfa ile yani oradaki açıyla şu kısımdaki açı yöndeş açı olduğu için burası alfa olacaktır. Devam ediyorum. Şurası 152 olduğu için şuradaki açımızda 180 eksi 152 olacaktır. Yani kaç olacaktır arkadaşlar? 28 olacaktır. Ve son olarak şuradaki U kuralını gördünüz değil mi? Burası 180'den 116'yı çıkartarak bulacağım açı. Kaç olacaktır 180'den 116'yı da çıkartırsak? Burası da baktığımız zaman 54 olacaktır arkadaşlar.
Pardon, orası da 64 olacaktır. Yanlış hesapladım. Burası da 64 olacaktır. Daha sonra şuradaki yeşil bulduğumuz açıyla buradaki açı ters açı olduğu için yani bu kısım kaç olacaktır? 64. Elimde bir tane üçgen oldu. Şurada küçük bir üçgen ve 3 tane açısını yazdık. Bunları toplarsak yani alfa artı 28 artı 64 üçgenin iç açıları olduğu için 180'e tamamlayacağız. Eşittir 180 dedik. Buradan şu ikisini toplar isek alfa artı alfa artı buradan 80 92 olarak gelecektir. Eşittir 180'e. 92'yi de karşıya eksi 92 olarak attığımızda alfa buradan 88 olarak cevabımız C şıkkı olacaktır. Evet, 6. sorumuzda baktığımız zaman BC ile FH'ın bizlere paralelliği verilmiş. Şöyle sivri kısımlara paralel çizeceğim ben ilk etapta. Ondan sonra ne yapacağımızı görebiliriz. Şimdi ilk gördüğüm şey şunlara isim vermek. Buraya A, buraya A. Hocam buraya B, buraya B dedim. Daha sonra şuradaki açı ile şuradaki açı yöndeş olduğu için burası da B olacaktır. Şuradaki açı ile buradaki de yöndeş olduğu için burası A olacaktır. Yukarıdan yarım açıdan dolayı A artı B artı 55 eşittir 180 derece. At bunu karşıya. A artı B eşittir 125 derece olarak buldum. Şurası dursun elimde. Daha sonra devam edeceğim. Hocam şu x'in sağ tarafındaki kısım U kuralı var burada. 180 eksi 2B olacaktır. Sol kısımdaki kısım ise 180 eksi 2A olacaktır. Yine U kuralına. Daha sonra şu kısımda yarım açı olduğu için hepsini toplayacağız. 180 eksi 2A artı x artı 180 eksi ne var orada? 2B var. Eşittir 180'e. Buradan 180 sağdaki ile soldaki bir tanesi gitti. Sonra burada geriye kalanları yazalım. 180 şurada eksi 2 ikisinde de olduğu için eksi 2 parantezinde yazmak istiyorum. Eksi 2 çarpı A artı B. Bir de artı neyimiz var? X'imiz var. Eşittir 0. Daha sonra A artı B'yi 125 bulmuştuk hocam. Buraya 125 yazar isek eksi 2 ile çarptığımız zaman burası eksi 250 yapacaktır. 180 eksi 250 de şu kısım ne gelecektir arkadaşlar? Bakalım 70, yani eksi 70 olarak gelecektir.
Yanında ne var? Artı x eşittir 0. Eksi 70'i karşıya atarsak x eşittir buradan artı 70 olarak cevabımız Denizli olacaktır. Evet, 7. soruda ABC ikizkenar, hangileri ikizkenar? AB ile AC, yani şu kısım 70 derece. Daha sonra yapacağımız şey nedir? Her zamanki gibi isim vereceğiz. Burası A, burası A, burasına B, burasına B dedik. Bizlere sorulan soruda yeşille göstereceğim oraları. DFG açısı DFG, yani şu kısımdan bahsediyor. ADE açısı ADE şu kısımdan bahsediyor. Bunların farkı yani A açısı eksi B açısını soruyor bizlere. Hocam burada ne yapabiliriz? Şunu yapabiliriz arkadaşlar. Ben şuradaki açıyı yazmak istiyorum arkadaşlar. Yarım açı olduğu için buranın tamamı 180. Şurayı 180 eksi 2B kalacaktır. Şimdi arkadaşlar şuraya dikkat etmenizi istiyorum. Şu, şu, şurası ve şurası. 4 açımız var, tamam mı? Bu bir dörtgen. Dörtgenin iç açıları toplamı 360 dereceydi. Hadi gelin hepsini toplayalım. 70 artı 70 artı 2A artı 2A ve son olarak şurası artı 180 180 eksi 2B yazarsak eşittir kaç olacak? Dörtgen olduğu için 4 açımız var. 360 derece olacaktır. Daha sonra arkadaşlar 70, 70, 140 yaptı. Şimdi şöyle yapalım. 180 ile 140'ı toplayıp karşıya atarsak bu sol tarafta da A, B'yi iki parantezine alırsak A eksi B gelecektir parantezde. Sağ tarafımızda kaç derece olacaktır? 40 derece olacaktır. Şu ikisini toplayıp karşıya eksi olarak attık. Daha sonra her tarafı aynı anda ne yapacağız tabii ki? 2'ye böleceğiz. Buradaki ikiler gitti. A eksi B değeri eşittir. Kaç geldi arkadaşlar? 20 olarak cevabımız E şıkkı olacaktır. Evet, 8. soruda ABC üçgeninde AB ile BE'nin ikizkenar. Aynı şekilde DC ile de AC'nin ikizkenar olduklarını söylüyor bizlere. Ve burada bazı açılarımız verilmiş. Mesela şurasını vermiş. BAD 20 derece. Şöyle 20 yazalım küçükten. EAC yani şu kısımda 28 derece olarak verilmiş. Bizlere sorulan kısım ise şu kısım olacak. Burayı bulacağız. Şimdi ilk etapta yapacağım şey şu olacak arkadaşlar. İkizkenarlıktan dolayı mesela ben bu kısma x dersem Şu kırmızıyla gösterdiğim yerler ikizkenarda. Şuranın tamamı x olacaktır aslında. 20'si buradaysa buraya x eksi 20 kaldı. Daha sonra diğer ikizkenarıma baktığımız zaman şu kollardı. Şu aşağı ve yukarı. Şuranın tamamı ve şuranın tamamı eşit açılar. Burada toplarsak eksi 20, 28 var. 8 yapar. Yani x artı 8 kaldı bu kısma. Şimdi şuradaki üçgende 3 açıyı da yazdık biz. Hepsini toplarsak x, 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 3x yapacak hocam. Eksi 20 artı 8 daha eksi 12 yapacaktır. Eşittir 180 derece. Her tarafı 3'e böldüğümüz zaman x eksi 4 eşittir 60. X eşittir 64 olarak bulacağız arkadaşlar. Daha sonra biz, ama bitmedi soru, x'i bulduk. Şuraya 64 yazarsak 64 ile 8'i toplayacağız. Kaç yapacak arkadaşlar? 72. 72 yaparsa şu kısma kaç kalacak 180 olması için? 108. Şuraya biz A diyelim. Şu üçgendekileri toplarsak A artı 108 artı 20 eşittir 180 derece olacaktır. Buradan A'yı yalnız bırakmamız için şurayı toplayalım. 128. Karşıya gönderirsem 128'i A eşittir 180 eksi 128'den 52 olarak cevabımız E şıkkı olacaktır. Evet, 10. soruda bizlere buradaki tepeyi alfa vermiş ve ikizkenar olduğunu söylüyor. Bunları bu şekilde eşleştirmiş. Şimdi burada paralellik olduğunu söylediği için kuraldan gideceğiz. Şimdi şöyle göstermek istiyorum ben sizlere. Şurayı takip et arkadaş. Şöyle takip ediyorum. Şu şekilde geldim ve şöyle bitirdim, tamam mı? Burada şu açı sola bakan, şu açı sola bakan ve bu açı sağa bakan olduğu için sola bakanların toplamı sağa bakana eşit olacaktır. Doğru mu? Açıları yazalım. Burası A açısı, A açısı ve şurası A açısı. Hocam şuraya da bir şey diyelim. Gel şu şekilde yapalım. Şimdi buraya baktığımız zaman ikizkenar. Burası A olduğu için buralara 90 eksi A bölü 2 kalacaktır. Şuraya da aynı şekilde 90 eksi A bölü 2 kalacaktır. Tamam, toplamı 180 olsun. Peki yazalım şu kısma. Buraya kaç kalmış? 90 eksi A bölü 2. Bu dış kısmı ne olur? Burası yarım açı ya, bütünler açı. 180'den burayı çıkartacağız. 180'den çıkartırsak da 90 artı A bölü 2 olacaktır. Şimdi sola bakanların toplamı, yani şunlar. 2A yukarıda, A aşağıda hocam kaç yaptı? 3A.
Eşit olacak sağa bakana, yani 90 artı A bölü 2'ye. A bölü 2 eşitliğin sol tarafına atarsak buradan 3A eksi A bölü 2 eşittir 90 olacaktır. Düzenlememi yaparsam son olarak buradan 2 kere 3A 6A A çıktı. 5A bölü 2 eşit olacak 90'a. Ve son olarak şu 2 bölüm durumunda karşıya çarpma olarak attım. 5 çarpım durumunda karşıya bölüm olarak attık. Buradan 90'ı 5'e böldüğümüzde 18. 18 çarpı 2'den 36 olarak cevabımız E şıkkı olacaktır. Evet, 11. sorumuza geldik arkadaşlar. 11. soruda EF ile BC'nin paralelliği verilmiş. O zaman şurada görmeniz lazım. Paralellikten dolayı şöyle aşağı çektim. Z kuralımız var. Yani biz bunlara A, A dersek şu kısımda A olacaktır. Hocam bunlara da B, B diyelim. Daha sonra şunu yapacağım ben. Şurada üçgen var. Üçgenin iç açılarında 50, A ve B'nin toplamı 180. O zaman A artı B buradan 130 mu olur arkadaşlar? Hepsi 180 ise bunlara 130 kaldı. 130'umuzu yazdık. Daha sonra şu şeklin tamamına bakalım, tamam mı? Şuradaki dörtgende 1, 2, 3, 4 açımızın toplamı da 360 olacaktır. Neler var? 2A var. Artı 2B var. Artı X eşittir 360 derece olacaktır. Dostlar burada iki parantezini alırsam A artı B artı X eşittir 360. Daha sonra hocam A artı B yerine 130 yazarsak şuraya, burası 260 yapacaktır. 260 artı X eşittir 360 olacaktır. 260'ı karşıya at, X eşittir. Buradan 100 olarak cevabımız E şıkkı olacaktır dostlar. Son sorumuza gelmiştik. Burada bitiriyorum. Görüşmek üzere. Umarım sizlere faydalı olmuştur. Kendinize çok iyi bakın.